Online Türkiye kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, Clash of Clans'ta Klan Savaşı'nda e, bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Şu anda kritik bir noktadayız Klan Savaşı'nda. E, iki yıldız bile her şeyi değiştirebilir. O bakımdan e, çok kritik bir yerdeyiz. E, arkadaşlar şu anda bir köyüme göz atalım. Şu anda araştır diyoruz. Laboratuvarda arkadaşlar üç gün üç saat sonra ejderham üç seviye olur. Bu benim için çok sevindirici bir haber. Ee, ondan sonra P K K'yı üçüncü seviye basmayı düşünüyorum. Tabi altı milyon e, pembe iksiri, pembe iksiri istiyor. O da çok zor olacak. E, klan kalemde şu anda bir şey yok. Klan kalemde olmadığı halde saldıracağım. İnşallah e, üçleriz saldıracağımız köyü. Ben ondan önce e, şöyle savaş durumunu göstermek istiyorum. Rakipten üç saldırı gerideyiz ve e, şu anda beş yıldız eksiğimiz var. Şu anda rakipten üçlenmemiş bir yer var. Evet, şu anda saldırıyorlar. Onu şu anda göstermeyeceğim. Ee, biz şu anda benim savaşımı izleyelim. Bir önceki savaşımı. Bir saldırımı yaptım. İkinci saldırımı yapacağım birazdan. Savaş etkinliklerine giriyoruz ve aşağıya geliyorum. sekizinci sıradakine saldırdım. iki yıldız aldım. Ee, bir yanlışlık sebebiyle onu bir izleyelim arkadaşlar. Size göstermek istiyorum. Evet, köy bu şekilde. Belediye binası sekiz ama şurada okçuları düşük seviye. Ee, şu büyücüler de dördüncü seviye olması lazım yanlış değilsem. Ee, ve topları da sekizinci seviye. Bu bakımdan çok düşük. Havanları bakıyoruz. Havanları da hepsi beşinci seviye. Henüz altıncı seviye değil. Ee, o bakımdan biraz kolay savunması ama hava savunmaları çok iyi olduğu için ben hava, havadan saldırmayı tercih etmedim. İşte şimdi birazdan yaptığım yanlışı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben burada, evet bir saniye, gelelim oraya. İşte şuraya yanlışlıkla e, şifa iksirini bıraktım. Yanlışlıkla şifa büyüsünü, özür dilerim. Şifa büyüsünü bıraktım. E, klan kalesinindekileri bırakacaktım oraya. Fazla bir şey yoktu çünkü okçu, büyücü karışık bir şeyler vardı. Onun yerine şifa büyüsünü bıraktım. Belki olsa diyebilirdik. İzleyelim, devam edelim. Sonrasında yanlışımı fark ettim. Hemen klan kalesindekileri de oraya boşalttım. Rakibin klan, klan kalesini boşalttık bu şekilde biraz. Hiç yoktan. Klan kalesini boşalttıktan sonra birkaç büyü, işte en son ejderhası kaldı rakibin. Büyücülerle ejderhasını da aldık. Ondan sonra golemle ilk saldırımıza başladık arkadaşlar. İlk saldırımız, ilk kez golemle klan savaşı yapıyorum. Ee, işte bu şekilde arkadan P K'ları da bıraktım. P K'lar golemlerin arkasından ve burayı da e, depremle, deprem büyüsüyle yıktım. Arkadan büyücüleri yavaş yavaş yolladım destek olarak ortaya ve öfke büyüsünü bıraktım ki iki, bir yıldıza gidelim hiç yoktan şu belediye binasını almak adına. P K'larımız da orada, büyücüler de orada ve rahatlıkla aldık bir yıldızımızı. yüzde kırk bire geldik. Büyücülerimiz de duruyordu iki tane. Onları da bıraktım destek adına ama diğer tarafa gittiler.
Sonradan işte yüzde elli de geldi kalan birliklerden. Ve artık burada son olarak bir golem ve büyücü kaldı. Büyücü de gittikten sonra sadece golem kaldı. Ve savaşı da burada bitirdik. yüzde elli sekizde kaldı. Ben de hemen savaşı bitirdim. Golem tek başına da bir şey yapamaz zaten. yüzde elli sekizde iki yıldız aldık. Sağlık olsun. Bir şifa iksirini yanlış bastığımız için bence gitti diyebiliriz. Gelin iki, az önceki savaşa bakalım. Evet, iki yıldız gelmiş. Çok güzel. Benim de şimdi üç yıldız almam lazım. Ve garanti üç yıldız almak adına on birinci sıradakine saldırmayı düşünüyorum. Bir gözcülük yapalım bakalım ne şekilde saldırabiliriz. Arkadaşlar e, birlik olarak iki, iki golem, iki P K, yirmi büyücü, beş duvar kırıcı var. E, şu anda deprem büyüsüne ihtiyacımız var. Evet, bu bakımdan biraz sıkıntılı. Ama saldıracağız yine de. Saldıralım bakalım. Saldır diyorum. Hadi bismillah. yedinci belediye. Kolaylıkla alabileceğimizi düşünüyorum ben. Ee, önce bir klan kalesini boşaltalım. Şuradan bir duvar kırıcıyı gönderiyorum ki klan kalesindekiler çıksın bu tarafa doğru. Gelin bakayım bu tarafa. Oo, yanlışlıkla duvar kırıcıları gönderdim. Gelin bu tarafa. Evet, sekiz tane dokuz tane bıraktık. Biraz fazla bıraktık ama. Evet, şuradan golemlerimi bırakıyorum. Ve arkadan iki tane de duvar kırıcımı gönderiyorum. Evet, kırıldı orası, çok güzel. Golemler de içeriye yöneliyor. P K'larımı da içeriye doğru gönderiyorum. Evet, çok güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. De- destek olarak büyücüleri gönderiyorum. Hadi bakalım, İnşallah alacağız yıldızımızı. üç yıldızla üç tane depremle inşallah şurası kırılır. Evet, kırıldı sayılır zaten. Çok sıkıntı olmadı. Şuraya bir öfkeye bırakıyorum. Evet, belediye binası geldi. Çok iyi. Bir tane de şifa bırakıyorum. Şuraları da alalım da sonra sıkıntı çıkmasın. Barbar Kralım şu anda arkadaşlar inşaatta olduğu için Barbar Kral saldırısı yapamıyorum. Şuradan da iki tane büyücü bırakalım. Barbar Kral'la saldıramadık maalesef. Çünkü Barbar Kralımız inşaatta. Onun da bir az bir süresi kaldı. İnşallah bir sonraki saldırıda. Evet, yüzde yüz gelir mi? Biraz zor gibi gözüküyor ama bakalım, inşallah diyelim. Golemlerimiz duruyor, P K'larımız duruyor ama zaman konusunda biraz sıkıntı yar- yaratabilir bu. İnşallah alacağız. Büyücülerimiz de duruyor. üç tane. Fena değil. Aldık orayı da. Güzel. Hadi biraz seri. Hadi biraz seri.
Büyücülerin kalması şu anda çok önemli bizim için. Zamana, zamanla kazanmak adına. Ama büyücüler de biraz fazla ileri çıktı. Büyücüler de gitti. Büyücüler de gitti. Bu kötü oldu bizim için. Ama Pekka iki tane duruyor. Bu çok iyi. Zaman yeterse inşallah yüzde yüz gelecek. Hadi bakalım. Şu anda gerilimli anlar başladı. Bir tane de büyücümüz duruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, büyücümüz aldı onu. Al onu. Çok güzel. Aldık. İnşallah geliyor ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok güzel. Oh, içim biraz rahatladı aslında. Al bakalım orayı da. Çok güzel. Geldi. yüzde yüz geldi. Evet, biraz sıkıntılı geçti ama yüzde yüz geldi. Helal olsun diyorum. Ee, bence çok güzel oldu. Güzel bir saldırı oldu. Ben bir tane e, klan kalemde bir tane deprem olduğunu düşünüyordum. E, o yüzden saldırdım. Evet, şu anda klan savaşında bir saldırı ve bir yıldız eksiğimiz var. Öne geçebiliriz. Evet, benim iki saldırım bitti. Hemen Okçu Barbar'a dönüyorum. Okçu Barbar. Bunları ganimet kasmak için yapıyorum. Hareket. Yine olmadı. Evet. İkisini birlikte basalım, ne kadar olduysa artık. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir saldırı oldu. Eğer beğendiyseniz like atmayı, e, yorum atmayı unutmayın. Klan savaşındaki durum evet bu şekilde. E, evet, helal diyenler var mı? Yok. Yazıklar olsun. Az önce klan kaleme bir şeyler geldi sanırım. Pardon. Bir Pekka gelmiş dördüncü seviye, fena değil ama geç geldi. Sıkıntı değil. üç yıldızımızı aldık. Bence çok güzel video oldu arkadaşlar. Bir şey söylemek istiyorum. Ee, bundan sonra köy incelemeleri videomuz olacak. Eğer tabii siz yorum atarsanız, e, köy e, klan etiketlerinizi yoruma atarsanız. Klan etiketi lazım arkadaşlar. Klanınızın ismi, e, ondan sonra klan etiketini hatta göstereyim şurada. Klan diyoruz. Arkadaşlar şu üstte Şeyhanlıoğlu bizim klan, klanın karşısındaki e, K R Y dokuz Q R C falan, işte onlar klan etiketi. O klan etiketini e, arkadaşlar yazıyorsunuz yoruma. Klan isminizi yazıyorsunuz yoruma. Kendi levelinizi ve köyünüzün ismini yazıyorsunuz. Ben sizlerin köyünü inşallah bir dahaki köy, bir dahaki videom Klan, Clash of Clans videosunda e, inşallah e, inşallah inceleyeceğiz. E, güzel olacak diye düşünüyorum. E, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bence çok güzel video oldu. İzlediyseniz çok teşekkür ediyorum. E, destek destek atmaya devam edin. Sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.